Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Atilla'nın bulduğu bir oyunu oynayacağız. Kamyona hayvanları koyacağız. Hadi başlayalım. Bu bir kedi. Beyaz kedi. Kedi, cat. Peki kediler nasıl ses çıkartır? Hadi dinleyelim. Evet, kediler miyav diye ses çıkartır. Kediyi kamyonumuza koyalım. Sıradaki hayvanımıza bakalım. Sırada köpek var. Turuncu bir köpek. Dog. Peki köpekler nasıl ses çıkartır? Hadi dinleyelim. Evet, köpekler hav hav diye ses çıkartır. Köpeği de şimdi kamyonumuza koyalım. Sıradaki hayvanımız ayı. Mavi bir ayı. Bear. Peki ayılar nasıl ses çıkartır? Hadi dinleyelim. Evet, ayının sesini dinledik. Biraz korkutucuydu. Ayıyı da kamyonumuza koyalım. Sıradaki hayvanımız maymun. Bakın kocaman bir kuyruğu var. Maymun. Monkey. Peki maymunlar nasıl ses çıkartır? Hadi dinleyelim. Evet, maymunların sevimli sesini de dinledik. Şimdi maymunumuzu da kamyonumuza koyalım. Evet, koyduk. Sıradaki hayvanımıza bakalım. Aa, <laughs> çok tatlı. Sarı ve siyah renklerinde bir arı. Bee. Peki, arılar nasıl ses çıkartır? Hadi dinleyelim. Evet, arılar vız vız diye ses çıkartır. Arımızı da kamyonumuza koyalım. Sıradaki hayvanımız tavşan. Zıp zıp tavşan. Bu tavşan pembe renk. Tavşan, rabbit. Peki tavşanlar nasıl ses çıkartıyor? Evet, tavşanların sesi çok çıkmıyor. Ama tavşanlar zıp zıp diye zıplar ve kıtır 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 havuç yerler. Pofidik de kuyrukları vardır. Bakın beyaz pofidik kuyruğu var. <laughs> Tavşanı da kamyonumuza koyalım. Sıradaki hayvanımız koyun.
Beyaz, pufuduk bir koyun. Siyah ayakları var, siyah kulakları var. Bu büyük koyun. Koyun, sheep. Peki koyunlar nasıl ses çıkartıyor? Hadi dinleyelim. Evet, koyunlar me diye ses çıkartırlar. Hadi bakalım koyunları da kamyonumuza koyalım. Sıradaki hayvanımız balık. Bu kırmızı bir balık. Balıklar denizde yüzer. Balık. Fish. Peki balıklar nasıl ses çıkartır? Balıklar denizde yüzdüğü için sesleri yok. Kuluk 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 diye baloncuk çıkartırlar. Balığı da kamyonumuza koyalım. Sıradaki hayvanımız fare. Pembe kulakları var. Bu beyaz bir fare. Mouse. Fareyi de hmm, peki fareler nasıl ses çıkartıyor? Siz hiç fare gördünüz mü? Hadi şimdi farenin sesini dinleyelim. Evet, fareler vik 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 diye ses çıkartırlar. Fareyi de kamyonumuza koyalım. Sıradaki hayvanımız kıt kıt gıdak. Sizce hangi hayvan? Evet, bu bir tavuk. Beyaz bir tavuk. Tavuk. Chicken. Peki, tavuklar nasıl ses çıkartıyor? Hadi dinleyelim. Evet, tavuklar gıt gıt gıdak der. Hadi tavuğu da kamyonumuza koyalım. Şimdi son hayvanımız. Kocaman bir fil. Bakın, bu mavi fil. Büyük fil. Fil. Elephant. Peki, filler nasıl ses çıkartır? Hadi dinleyelim.
Evet, fil sesini de dinledik. Fili de kamyonumuza koyalım. Ve hayvanlarımız bitti. Kamyonumuzda tam on bir tane hayvan var. Bakın, bu kocaman bir kamyon. Bu oyunu da Atilla buldu. Çok eğlenceli bir oyundu. Siz de evde annenizle birlikte oynayabilirsiniz. Şimdi hayvanları boşaltıyoruz. Wow! Hayvanlar düştü. Görüşürüz.